Geçmişte Moda'da çok sayıda İngiliz aile yaşamış ve birbirinden güzel köşkler inşa etmişler. Bunlardan bir tanesi de Vitol ailesi. Şu anda Vitol ailesinin köşkünün önündeyiz. Günümüzde burası Barış Manço Müzesi olarak kullanılıyor. Hatırlarsanız eskiden Barış Manço, tabii ne de olsa e-postanın olmadığı bir dönem, adres verirdi ve adres olarak da Barış Manço Moda 81300 derdi.
Bu haftalıkta bu kadar. Sizler lütfen bana yazmaya ama her konuda yazmaya devam edin. Adresimi biliyorsunuz. Barış Manço Moda 81300 İstanbul. Tekrar diyorum. Barış Manço Moda 81300 İstanbul. Haftaya pazara tekrar karşı karşıya olmak umuduyla. Sağlıcakla kalın.
Türk müziğinin en önemli isimlerinden bir tanesi olan Barış Manço 2 Ocak 1943 tarihinde İstanbul'da doğmuş ve bu güzel köşkte eşi Lale Manço, oğulları Doğukan Hazar ve Batıkan Zorbey ile birlikte yaşamışlar. Barış Manço Galatasaray Lisesi'nde öğrenciyken ilk kez sahneye çıkmış ve dolayısıyla 1958'den öldüğü yıl olan 1999'a kadar sahnelerde olmuş. Barış Manço 80'li yıllarda Türk televizyonculuğunda şimdiye kadar ulaşılamamış bir rekora imza atmış. Türkiye'deki en uzun ve en başarılı televizyon yayıncılığını yapmış. Ekvatordan kutuplara 5 kıtada 100'den fazla değişik yöreye giderek 600 bin kilometre kareye yakın yol kat eden Barış Manço, ülkemiz belgeselciliğine de bu vesileyle farklı bir boyut getirmiş. Barış Manço'nun evinde yemek odasında bronzdan 90 kilo ağırlığında 12 kollu bir Fransız avize var. Avizenin hemen altında ise maundan yapılmış tipik bir İngiliz masası bulunuyor. Masanın üzerinde ise Barış Manço'nun vefat ettiği 31 Ocak 1999 gecesi kullandığı ajandası, cep telefonu ve araba anahtarı bulunuyor.